Kumar baskınında pencereden kaçarken yakalandılar. Bursa'da kısıtlamaya rağmen kumar oynatan kıraathaneye baskın düzenlendi. 15 kişiye 62.250 lira para cezası kesildi.
Polisler koştu, koştu ve yakaladı. Polis ekipleri Bursa'nın Yıldırım ilçesi Değirmenönü mahallesindeki bir kıraathaneye baskın düzenledi. İçeride kısıtlamaya rağmen kumar oynatılıyordu. Baskın anında birkaç kişi binanın arkasındaki camdan kaçmaya çalıştı. Ekipler durumu fark etti, peşlerinden koşup yakaladı. Kıraathanenin içinde kamera sistemi vardı. Dışarıyı görüntülüyor, böylece mekandaki polis baskınından haberdar oluyordu. Kaçan iki kişi dışarıda yakalandı ama içeride de çok sayıda kişi vardı.
Kimi çekelim abi?
Kıraathanede bulunan 15 kişiye kısıtlamaya uymamak ve kumar oynamak suçlarından 62.250 lira para cezası uygulandı. Ruhsatı bulunmayan iş yeri mühürlendi.
699 46.